Pinokyo. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda kendi halinde yaşayan yaşlı bir marangoz varmış. Adı Gepetto'ymuş. Küçük bir kasabada yaşayan Gepetto'nun en büyük arzusu yalnızlığını paylaşacağı bir çocuğunun olmasıymış. Her gün atölyesinde oyuncaklar yapar, hayal gücüyle tahta parçalarına can verirmiş. Atölyesinde duvarlardan sarkan eski aletler, raflarda dizili tahta figürler ve pencerenin önündeki minik kuş yemliği bu sıcak ortamın birer parçasıymış. Gepetto'nun elleri her ne kadar nasırlı olsa da yaptığı her oyuncakta sevgiyle işlenmiş bir iz bırakırmış. Bir gün Gepetto ormanda yürürken yerde parlayan ilginç bir tahta parçası bulmuş. Bu tahta sanki normal bir odun değilmiş. Güneş ışığında hafifçe parlıyor ve eline aldığında sıcaklık yayıyormuş. Sanki onunla konuşmak isteyen bir canlıymış gibi titreşim hissediyormuş ellerinde. Gepetto bu özel tahtayı alıp atölyesine götürmüş.
Bu tahtadan güzel bir kukla yapabilirim,
demiş kendi kendine ve işe koyulmuş. Kuklanın kafasını yontarken birden küçük bir ses duymuş. Canım acıyor. Gepetto önce şaşırmış, etrafa bakınmış ama kimseyi görememiş. Sesin tahtadan geldiğini fark edince gözlerine inanamamış ama korkmak yerine içi sevinçle dolmuş.
Demek ki bu tahta sihirli,
demiş ve kuklayı bitirmeye karar vermiş.
Baş, gövde, kollar ve bacaklar. Kukla tamamlandığında ona Pinokyo adını vermiş. Pinokyo'nun gözleri kocaman ve meraklıymış. Burnu ise minicikmiş. Gepetto Pinokyo'ya bakarken kalbinde yıllardır eksik olan sıcaklığı hissetmiş. İlk kez yaptığı bir oyuncak ona sadece gurur değil, gerçek bir bağ hissettirmiş. O gece Gepetto Pinokyo'yu yatağının başının ucuna koymuş. Ay ışığı içeri süzülürken yaşlı marangoz içten bir dilekte bulunmuş. "Keşke bu kukla gerçek bir çocuk olsaydı," demiş. Pencereden içeri dolan serin gece rüzgarı mum alevini hafifçe titretmiş. Dışarıda bir baykuş ötüyor, yıldızlar gökyüzünde parlıyormuş. O sırada gökyüzünden bir yıldız kaymış ve odanın içine mavi bir ışık yayılmış. Bu ışıkla birlikte mavi peri belirivermiş. Zarif ve yumuşak sesiyle şöyle demiş: "Gepetto'nun kalbinde iyilik ve sevgiye karşılık olarak Pinokyo'ya hayat veriyorum. Ama unutma Pinokyo, gerçek bir çocuk olabilmek için cesur, dürüst ve iyi kalpli olman gerek," demiş ve Pinokyo birden gözlerini açmış. Parmaklarını kıpırdatmış ve konuşmuş. "Baba, baba, ben hareket edebiliyorum." Gepetto sevinçten gözyaşlarına boğulmuş. Titreyen elleriyle Pinokyo'yu kucaklamış ve ona sarılırken kalbi çocuk gibi atıyormuş. Ertesi sabah uyanan kasaba halkı Gepetto'nun neşesini görünce şaşırmış. O günden sonra Gepetto ve Pinokyo birlikte kahvaltı eder, yürüyüşe çıkar ve sohbet ederlermiş. Pinokyo her şeyi merak eder, etrafındaki dünyayı tanımaya çalışırmış. Renkleri, kokuları, kuşların cıvıltısını, böceklerin sürünüşünü dikkatle izler, her şeyi sorarmış.
Bir gün Gepetto elindeki son parasını harcayarak Pinokyo'ya okul çantası ve kitap almış. "Oğlum, bilgi seni büyütecek. Okula git, arkadaş edin ve iyi biri ol," demiş. Ve Pinokyo sevinçle yola çıkmış. Ama yolda rengarenk bir çadır görmüş. İçeriden müzikler geliyor, insanlar gülüyormuş. Bu bir kukla tiyatrosuymuş. Pinokyo içeridekileri görünce dayanamamış. "Ben de kuklayım, içeri girmeliyim," demiş. İçeride tavandan sarkan fenerler, çalan kemanlar ve kahkahalarla dolu bir dünya varmış. İçeri girince herkes şaşırmış. Çünkü o kendi kendine hareket edebilen tek kuklaymış. Sahipleri Pinokyo'yu çok sevmiş ama onu bırakmak istememişler. Pinokyo çok üzülmüş. Çünkü babasını ve okulunu özlemiş. Kalbinin derinliklerinde bir boşluk hissetmiş. Tam o sırada Mavi Peri yeniden belirmiş. "Pinokyo, neden okulda değildin?" diye sormuş. Pinokyo biraz duraksamış. "Okula gidiyordum ama bir tiyatro gördüm, merak ettim," demiş. Mavi Peri anlayışla başını sallamış ve "Merak iyidir ama doğruyu unutmamalısın," demiş ve Pinokyo başını sallamış. Ertesi gün Pinokyo yine okula giderken tilki ve kedi ile karşılaşmış. Bu iki sahtekar ona yanaşıp tatlı dille konuşmuşlar. "Eğer kitaplarını satarsan sana sihirli para ağacının yolunu gösterebiliriz. Oraya gömdüğün paralar sabaha kadar çoğalır." Pinokyo önce şüphelenmiş ama hayalindeki oyuncakları düşününce dayanamamış ve kitaplarını verip onların peşinden gitmiş. Büyük bir tarlaya varmışlar. Gökyüzü yavaşça kararıyor. Etrafta yalnızca rüzgarın uğultusu duyuluyormuş. Tilki ve kedi Pinokyo'ya burada para gömmesini söyleyip birden ortadan kaybolmuş. Pinokyo sabaha kadar beklemiş, beklemiş ama hiçbir şey olmamış. Üzgün ve yorgun bir şekilde ağlamaya başlamış.
O sırada yanına minik bir serçe konmuş. Pinokyo, bazen kolay yollar kandırmacadır. Gerçek değer çalışarak kazanılır. Serçenin minicik gözleri kararlı ve sevgi doluymuş. Pinokyo onun sözlerini kalbine kazımış. Pinokyo yaptığı hatalardan ders almaya başlamış. Artık daha dikkatliymiş. Bir gün okuldan dönerken dere kenarında yardım isteyen bir kurbağa duymuş. "Yavrum akıntıya kapıldı. Lütfen yardım edin" diye ağlıyormuş. Pinokyo hiç düşünmeden suya atlamış ve minik kurbağayı kurtarmış. Üşümüş ve çamura bulanmış ama kurbağa annesiyle birlikte teşekkür edip ona bir yaprak şemsiye vermiş. Şemsiye büyükçe bir nilüfer yaprağıymış ve üzerinde minik damlacıklar parlıyormuş. Yolda yürürken yağmur bastırmış. O şemsiye ile ıslanmadan evine ulaşmış. Gepetto onu görünce hem gururlanmış hem de biraz üzülmüş. "Oğlum, iyi kalpli olman beni çok mutlu etti ama lütfen dikkatli ol" demiş. Pinokyo babasına sarılıp başını göğsüne yaslamış. Günler geçtikçe Pinokyo daha olgun bir kukla olmuş. Ama bir sabah Gepetto denize açılan bir teknede kaybolmuş. Onu bulmak için Pinokyo sahile koşmuş. Teknelerle konuşmuş ama kimse Gepetto'yu görmemiş. Cesaretini toplayıp yüzerek denize açılmış. Denizde büyük bir fırtına çıkmış ve dev bir balina Pinokyo'yu yutmuş. Karanlık ve ıslak balina karnında şaşkın bir şekilde etrafa bakarken "Oğlum" diye bir ses duymuş. Bu ses Gepetto'ya aitmiş. Meğer yaşlı marangoz da balinaya yakalanmış. Birbirlerine sarılmışlar. Gözyaşları akmış. "Korkma baba, seni buradan çıkaracağım" demiş Pinokyo. Beraberce balinanın burnuna doğru yürümüşler. Pinokyo orada burnunu gıdıklayacak yosunlar bulmuş. Balina birden kocaman bir hapşırıkla ikisini de dışarı fırlatmış.
Sahile ulaşan ikili güçlükle yürüyerek evlerine dönmüşler. Evde Pinokyo olanları düşünmüş ve içinden şöyle demiş. Ben artık sadece bir kukla değilim. Cesaret ettim, doğruyu seçtim, yardım ettim. Tam o anda Mavi Peri tekrar belirivermiş. Pinokyo, sen sözünü tuttun. Artık gerçek bir çocuk olmayı hak ettin, demiş. Mavi Peri'nin değneğinden çıkan ışıkla birlikte Pinokyo'nun tahta bedeni yumuşamış. Sıcak bir kalp atmaya başlamış. Pinokyo gözlerini kapayıp tekrar açtığında artık derisi vardı, kalbi atıyordu. Gepetto gözlerine inanamamış. Gerçekten oğlumsun artık diye sevinçle sarılmış. Pinokyo artık okula düzenli gider, arkadaşlarıyla oynar, yardımlaşır, yalan söylemenin ne kadar yanlış olduğunu unutmadan yaşarmış. Gerçek bir çocuk olmanın yolu kalpten gelen iyilikten geçermiş. Ve masalın sonunda Pinokyo her gün yatağına yatarken babasına şöyle dermiş. Baba, bugün öğrendiğim her şey için teşekkür ederim, demiş. Her ne olursa olsun doğruyu söylemek, cesur olmak ve iyi kalpli davranmak insanı en değerli haline ulaştırır. Sizce Pinokyo neden Mavi Peri tarafından ödüllendirildi? Tilki ile kediye siz rastlasaydınız ne yapardınız? Gerçek bir çocuk olmak sizce ne demek? Pinokyo'nun yaptığı hangi davranışlar sizce doğruydu, hangileri yanlıştı? Eğer bu masalı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz ve bizi çok mutlu eder. Yeni masallar için bildirimleri açmayı da unutmayın. İyi geceler minik dostlarım. Bir dahaki masalda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.